Bunlar doğuştan oluyor bu işler. Çok küçücük. Hı. Ben onu kaç defa temizlediğim halde öyle. Hadi tatlışım. Hadi güzelim. Hadi güzelim ölme. Tatlım. Tatlım. Hadi tatlım. Azıcık su içer misin tatlıcığım? Hadi tatlım azıcık su iç. Burada Ece bir damla su bırak ağzını. Sıktı dişlerini. Onun için çok çabalıyoruz ama çok eziyet görmüş.
Ağzına su vereyim mi?
Dur. Yavrum elinden geleni yaptın sen onun için. Sen ona baktın ama onun o kadarmış ömrü. Tamam mı? Ağlama. Lütfen. Öyle bak, onun için çok çabaladık ama lütfen ağlama. Ama sen çok merhametli bir çocuksun. Teşekkür ederim. Sen getirdin, elinden geleni yaptın. Ama bir sürü merhametsiz insan var.
Çok da sormuş etraftaki insanlara hani sahibi var mı diye. Çok da tedirgin olmuş, hani acaba varsa ne olur. Ama herkes öyle deyince, otobüsten bırakıldığını söyleyince çok üzülüyor. Ayakları felç geçirmişti hayvan. Zaten arka ayaklarına basılmış. Ya üzerine bir valiz düştü ya da basıldı. Hayvan çok berbat bir durumdaydı. O kadar susuzdular ki inanır mısınız, böyle hani tavşanlar çok fazla su içmez ama iki kap böyle su içtiler. Yani ben çok üzüldüm ya. Onlar su içerken ben ağladım. Yani bu kadar merhametsizlik olamaz ya. Bir hayvanın yavrusu hiçbir insanın yavrusunun oyuncağı olamaz. Çünkü bu zaten anne kuzusu, bu zaten küçük. Yani evlatlarına yapay oyuncakları alsınlar. Canlı hayvanlar asla oyuncak değil. Böyle yol kenarlarına bırakılıyor işte merhametsizliğin boyutu.